Büyükşehir Belediyesi tarafından Dünya Şehircilik Günü kapsamında bisiklet turu gerçekleştirildi. Konya'nın şehirleşme açısından geçmişten itibaren planlı bir gelişim süreci gösterdiğini, ayrıca gecekondusu olmayan nadir büyük şehirlerden biri olduğunu belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, Konya'da sürdürülebilirliği ön planda tutarak şehirleşmeye devam ettiklerini kaydetti. 580 kilometre ile Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu ağına sahip şehir olan Konya'da 4 tane de bisiklet köprüsü bulunduğuna dikkat çeken Başkan Altay, düzenlediğimiz bisiklet turuyla Dünya Şehircilik Günü dolayısıyla sürdürülebilir bir şehir yaklaşımına vurgu yapmak istedik. Bu doğrultuda şehirdeki bisiklet dernekleri ve gruplarının katılımıyla bir bisiklet sürüş programı tertip ettik. Bisiklet şehri olarak Konya'da özellikle bu tarz özel günlerde farkındalık sürüşleri düzenlemeyi önemsiyoruz. Etkinliğe katılanlar önce Horozlu Han'a, ardından da Zazadın Hanı'na giderek hem bisiklet sürmenin keyfini çıkardı hem de Selçuklu medeniyetinin önemli mimari eserlerinden olan hanlar ve kervansaraylar hakkında da bilgi sahibi oldular, dedi. Etkinliğe katılanlar bisiklet konusunda farkındalık oluşturmak istediklerini vurguladı.
8 Kasım Dünya Şehircilik Günü'ne özel bir tur yapıldı bugün. Medeniyet turu yaptık resmen yani. Önce Horozluhan'a gittik. Daha sonrasında ise güzel bir yoldan buraya geldik. Bunun için belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere hepsine bisiklet konusunda vermiş oldukları önemden dolayı, yapmış oldukları bisiklet yolları, bisiklet geçitlerinden dolayı hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha ilerine, insanlar her zaman için iyilerine layıktır. Ama önemli olan insanları bisiklet kullanımına yönlendirmektir.
Tüm bisiklet grupları ve dernekleri buluşturan bir ortak nokta olarak belediyemiz burada çok ciddi işler yapıyor. Ve tarihi mekanları bu şekilde rehber eşliğinde gezdirmek bize gerçekten çok ciddi şeyler katıyor.